Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Bana komşu olan, yorum yazan her komşuma videosunu izleyip yorumumu yazıyorum. Şimdilikten hepinize teşekkür ederim. Videoma başlayayım. Böyle biten yazmalarımı size göstermek istedim. Bunların çoğunun videosu kanalımda mevcut. Şu şekilde tek tek de göstereyim. Fiyat bilgisiyle beraber. Şöyle bir yazmam var. Markası Seyran. Modelini de şu şekilde yaptım. Eğer bunun fiyatını da merak ediyorsanız müşteriye 75-80 TL arası veriyorum. Şu şekilde. Aynı yazmamdan bir tane daha var. Model değişik. Arkadaşlar bu modelim kanalımda mevcut. Videosunu çekmiştim. Bakmak isteyen bir önceki kanallarıma bakıp izleyebilir. Bunun fiyatı da aynı şekilde. Bütün malzemesi benden 80 TL. Gene bir seyran yazmam var. Şöyle de bir model seçtim. Bunun da fiyatı 75 TL. Bütün malzemesi benden. Ören bayan yazmam var. Bunun videosu da kanalımda mevcut. Bunun da fiyatı 85 TL. Bütün malzemesi benden. Gene seyran bir yazmam var. Şu şekilde de modelim var. Bu da 80 TL müşteri. Bütün malzemesi benden 80 TL. Böyle kibar bir modelim var. Bunun videosunu çekmiştim. Fiyatı da sanırım 75 TL civarında demiştim. Şu şekilde. Aynı yazmamın değişik bir rengini de şu şekilde bir model yapmıştım.
Bunun fiyatı da 75 TL. Böylece cenk bir yazmam var. Modelimi de şu şekilde seçmiştim. Bütün malzemesi benden, müşteriye 85 TL'ye yapıyorum. Bu yazmalarımın çoğu sipariş gidecek. Siparişleri bitirdim. Allah'ın izniyle bayramda köye gidersem götüreceğim inşallah. Şöyle bir yazmam var. Reyyan. Kibar bir model. Bunun fiyatı da 75 TL'ye yapıyorum müşteriye. Böyle berivan bir yazmam var. Şu şekilde de bir model seçmiştim. Çok güzel. Kibar. Bunun da fiyatı 75 TL. Şu şekilde siyah beyaz bir yazmam var. Modelini de şu şekilde beğenmiştim. Kedi boyu modeli. Bunu da kanalımda videosu mevcut. Merak eden oradan bakabilir. Bunun da fiyatı 80 TL. Bütün malzemesi benden. Tekrar siyah beyaz bir yazmam var. Şu şekilde bir modelim var. Bunun da fiyatı 75 TL. Bu modelimin videosu da kanalımda mevcut. İsteyen oradan bakabilir. Gene seyran bir yazmam var. Şu şekilde lale modelini yapmıştım. Kanalımda mevcut yapımı. Bunun fiyatı da 85 TL. Aynı modelin değişik rengini de yapmıştım. İki kanalım var. Birini bir kanalımda, birini de bir kanalımda paylaşmıştım. Fiyatı aynı. Aynı marka, aynı model olduğu için fiyatı da aynı. Gene böyle bir beyaz yazmam var. Çiçekli. Modelini de şu şekilde seçmiştim. Bunun fiyatı da 85 TL. Bütün malzemesi benden. Aynı modeli başka bir yazmayı uyguladım. Bunun fiyatı da 75 TL. Yazma farkı var fiyat bakımından.
Aynı modelimin değişik bir yazmaya yaptım. Bunun fiyatı da 85 TL. Yazma fiyat farkı koyuyorum bu arada. Bazılarını 15, bazılarını 10 TL, bazılarını 12,5 TL aldığım için ona göre de fark koyuyorum. Aynı modelin değişik bir şey daha var. Yeşil yazmayı. Bunun da videosunu çekmiştim. Kanalımda mevcut. Merak eden oradan da bakabilir. Bunun fiyatı da 85 TL. Kanalımı izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir başka videoda buluşmak üzere. Hepinize hayırlı günler. Hoşça kalın.